Bize süt verdiğin için sana teşekkür ederim inek. Anneciğim, bu sütü kimin sayesinde içiyoruz? İneğin sayesinde mi? Çobanın sayesinde mi? Yoksa sütçünün sayesinde mi? Sence hangisine teşekkür etmeliyim?
Otlaklarda otlattın,
YouTube İhsanca İşler.
Türlü oyunlar oynattın. Verdin suyunu, sütünü sağdın. Teşekkürler çoban amca. Çoban amcadan sütü aldın. Bozulmadan yola daldın. Günlerce uykusuz kaldın. Teşekkürler sütçü amca. İneğe teşekkür yok mu? Asıl işi o yaptı. Rabbimize şükür yok mu? İneği o yarattı.
Sizin için süt veren hayvanlarda da bir ibret vardır. Onların karınlarındaki posa ile kan arasından size halis ve tatlı içimli bir besin kaynağı olan sütü içiririz.
Rabbim, bize süt veren hayvanlar yarattığın için sana sonsuz şükürler olsun.
İneğe teşekkür yok mu? Asıl işi o yaptı. Rabbimize şükür yok mu? İneği o yarattı.